Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Ali Süner. Çok uzun zaman sonra dört ay mı beş ay mı amına koyayım depremden video çekemedim, Hatay'dayım biliyorsunuz ki. Yani neyse play'e başlayak. Granny oynuyoruz. Ye, e, bayağı güncelleme gelmiş. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayınız. Neyse. Of be, yorumlarınızı gördüm ama şey diyeceğim arkadaşlar. Of. Neyse bizim ev gidik de neyse dedim video çekeyim internetim varken. Bari internetimle size bir video atayım. Şu an başka evde şey yapıyorum. Bizim değil de teyzenin evi. Teyzemin. Tabi çadırdayız biz yani. Çok, çok kişi çadırda, çok kişi gibi. Çadırda yatıyoruz, çadırda kalkıyoruz öyle. Neyse. Gene sıkmamak lazım canı amına koyayım. Sikmişim canı. Sik, sikmişim dikenini, canını. Her neyse, her ne yaraksa ben ne diyorum. Ee, hepimize, depremzadelerimize geçmiş olsun diyorum. Yeni telefon aldım bu ara. Ay imanın. Ay ebeni sikeyim sen ben. Hassasiyetini sikeyim. Bak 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 ya da bak yeni güncelleme yani. Yani yeni güncelleme getirmişler yani bize. Ay ne bak ne yapıyor amına koyayım. Avradını sikeyim oyun diye senin. Kasma oluyor hafifçe. Neyse kaçarız arkadaşlar. Ee, fazla dakika yapmamaya çalışacağım çünkü mobil veri ama dedim az dakikada olsa dedim size video çekeyim. Size video hazırlayayım. Sizler değerlisiniz. Değerlisiniz. Tabi ya da Obama gibi yani konuşamıyorum ben de. Hani bir dakika. Şöyle Granny'yi Granny'yi belleyelim burada. Tabi şey yanı güzel olmuş. Ee, şey yapıyoruz. Ne denir? Ee, kapanı şey yapıyoruz. Yani anahtarı düz atıyoruz amına koyayım işte. Konuşamadım amına koyayım. Kanalıma abone olmayı, like kudurtmayı unutmayınız. Tabi beş dakika beş dakika videolar çekeceğim. Onlar gelebilir. Fazla şey yapmaz. Gerçi götürür ama sizin için çekeceğim. Ama bak şu sikiyi düşür. Sonra tuzak gibi bir şey oluyor.
Tamam. Orada şey var. Yeni gelen anahtarlardan mı? Yeşil pense. Büyük pense. Sonra ararız oraları. Şimdi kaçalım değil mi arkadaşlar? Ee, tabii mobil veride atar mıyım bu videoyu? Sanırım atacağım. Bak bak bak. Sokuyum kutu, kutunu sokuyum. Kutunu sokuyum. Kutuyla ittiriliyor. Kendim itemiyorum. Şimdi ilk aşağıdaki şeyi şey yapacağız. Ee, aşağıdaki şeyi şey yapacağız. Neyse, anlayaraksa. Vallahi unut. Vallahi sizi özleyiverdik ya arkadaşlar. Vallahi hepinizi özleyiverdik. Öyle bir uzun oldu ki video çekmeyeli. Hah, Hammer da var, çok iyi. Şimdi doğru şeye gideceğiz. Kameralı video çekeceğim. Valla bayağı şey oldu ha. Valla çoğu şeyi halledeyim. Biraz zor bir oyun. Allah'ına kadar güncelleme getirmişler yani, zor olmuş. Allah'ına kadar diyorum da tövbe estağfurullah. Şey Muhammed, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Şimdi bu anahtarla ilk alt kapıyı mı yapsak? Çünkü belki arabayla kaçtık, güven olmaz. Neyse ilk şöyle yapalım. Tamam. Granny gelecek. At şuraya. Tamam, şimdi bekleyelim. Dediğim gibi arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayınız. Of var ya, bayağı uzun oldu video atmaya da. Kapatacağım ya. Az kaldı, kapatacağım şimdi videoyu. Neyse arkadaşlar, video çok uzarsa şey olacak. Kanalıma abone olmayı, like unutmayı unutmayınız ve dikkat edin. Amına koyayım yani, bayağı mobil veri gitmese Wi-Fi de olsa size yirmi dakika video atarım. Neyse arkadaşlar, ilk size bunu yapayım.
Ve like kudurtmayı, abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi Wi-Fi olunca otuz dakikalık video bile gelir. Ama Wi-Fi'miz yavaş olmasına rağmen yani size yirmi dakikalık video atıyordum. Şimdi yani mobil veri çok yavaş ve çok gidiyor. Anladınız beni yani. Her ne yaraksa amına.